Mensupları.
Kamusen Kütahya İl Temsilcisi Mehmet Karabekir yaptığı yazılı açıklamada, yıllardır kamu görevlilerini ezen, hakir gören, yok sayan hükümet sonunda bir ilke imza atmış ve tarihinde ilk defa memurlar yeni yılda maaş zammı alamamıştır. Anayasaya göre memurların maaş artışları toplu sözleşmeyle belirlenmek zorundadır. Hükümet ise toplu sözleşme masasını kurmamakla ayak diremekte. Kamu görevlilerimizi, emeklilerimiz ve dört C'li çalışanlarımızı kaderiyle baş başa bırakmaktadır dedi. Karabekir, memur maaşları bir yılda yüzde dört nokta üç eridi. Bunun sorumlusu olarak toplu sözleşme kanunu çıkartmayan hükümettir. Memurlar, emekliler, dul ve yetimler, dört C'li çalışanlar tarihte ilk defa yeni yılda zamlı maaş alamadı. on altı ay içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine sayısız kanun getiren, hatta şike yasasını meclisten iki kere geçiren, milletvekili maaşlarını arttıran tasarıyı on beş dakikada oylatan hükümet, bu kadar sürede memurların toplu sözleşme kanununu bir türlü hazırlatamamıştır açıklamasında bulundu.